Tekrardan merhaba arkadaşlar. Projemizde yaptığımız işlemlerde ya da kodlarımızda herhangi bir problem bulunmamaktadır. Sadece bu e, GitHub'ın kendi teknolojisinde index klasörünün tamamen en üstte, en yukarıda olmasını istiyorlar. Dolayısıyla ben github nokta io uzantılı repoma tıklıyorum. Diyorum ki indeksimi en üste taşıyacağım. Bu e, repoyu Visual Studio ile aç diyorum. Şu an açıyorum. Aynı isimde olduğu için sonuna sıfır dokuz ekliyorum. Siz başka bir şey ekleyebilirsiniz. Mevcut olmayan herhangi bir dosya yolunu. Şu an yüklüyor. Gel-, gördüğünüz gibi projemiz geldi. Şimdi benim yapacağım şey ne biliyor musunuz? Bunun içerisinde değil de indeksin şu çözümün içerisinde olmasını sağlamak. Dolayısıyla şuradaki indeksin içerisini alıyorum ve kopyalıyorum. Kontrol A, Kontrol C. Buraya da diyorum ki not defteri yapıştır diyorum. Şimdi şunu, e, toparladım. Yeni bir H T M L sayfası ekleyeceğim. Ekle. Yeni öge. Buradan H T M L sayfasını seçiyorum ve ismine diyorum ki index H T M L olsun. Diyor ki şu an index H T M L kullanımda, o yüzden açılamıyor diyor. Tamam diyorum. Bunu kapatıyorum. Diyorum ki yeniden ekle yeni öge H T M L sayfası index nokta H T M L. Diyor ki bu dosya zaten var, üzerine yazmak ister misiniz diyor. Evet diyorum. Şimdi şuradaki kopyaladığımı Kontrol A, Kontrol C yapıyorum. Sayfama geliyorum. Kontrol V yapıyorum. Kaydediyorum. Şuraya bir yorum satırı, düzenlenmiş hali diyelim. Hali. Şuraya. Şimdi GitHub'a atalım bunu. Kaydet ve yürüt diyorum. Gönderdim. Şu an gelen giden herhangi bir şey yok. Buraya geldim. Dedim ki Tuğba Guran sıfır bir nokta github nokta i o. Gördüğünüz gibi geldi. Canlıya alma işlemi gerçekleşti. Şu an dilerseniz gizli sekmeden de bakabiliriz. Çerezlerde kalmaması açısından. Tuğba Guran sıfır bir nokta github nokta i o gördüğünüz gibi geldi. Siz bunun içeriğini tamamen değiştirebilirsiniz. Yani buraya tabii ki kendi görsellerinizi koyun. Yani içeriği tamamen değiştirebilirsiniz. Ee, özgeçmiş sitesi projesi olmak zorunda değil. Ben bunu değiştireceğim çünkü benim zaten Tuğba Güran uzantılı bir özgeçmiş sitem vardı canlıda. Buna işte portfolyo olarak kullanabilirsiniz. İşte projelerinizi yayımlayabilirsiniz ya da blog sitesi gibi kullanabilirsiniz. Dolayısıyla diğer projelerde, diğer eğitimlerde görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.